Ah be Müjgan. Başka bahara kaldı be.
Bakar mısın?
Buyur abla.
Benimki 6.
Tamam abla burası.
E burada erkek var.
Ben miyim o?
Bayan yanı dedim 100 kez.
Tamam ablacığım. Abicim gel sen böyle. Gel böyle.
Sığmaz mısın zaten be ya? Terbiyesiz.
Geç otur abla. Otur abla. Tamam birader bak burası boş. Böyle geçebilirsin.
Bir dakika, bir dakika. Burası benim yalnız.
Neresi?
13 ve 14. İkisini de aldım ben.
Hayırlı olsun. Ne yapacaksın ikisini de ya?
Bundan size ne?
Tamam abicim. Gel şöyle arkaya geçelim. Buluruz biz sana yer. Gel bakalım.
Rahatsız etsek ineyim ben ya. Ne bu böyle sen beni Aymana beygiri gibi dolaştıracaksın ne?
Tamam abicim geç arkaya doğru.
Birader gel sen böyle. Gel.
Ha, otur öyle.
Ramiz abi.
Hüseyin? Vay aslanım benim. Hoş geldin be Hüseyin. Gözlerim yollarda kaldı be oğlum.
Ne yapıyorsun abi, iyi misin?
İyi be koçum, ne olsun işte. İyiyle iplik idare ediyoruz. Çok sevindim geldiğine ya.
Vallahi ben de sevindim be abi. Özlemişiz be ya.
<laughs> Otur bakalım. Dur bakalım kaç sene oldu? 91, 2001, 2009. 18 yıl be, dile kolay. Zamana bak. Yolculuk nasıldı? Kolay buldun mu burayı?
E bu semte servis varmıştı zaten Ramiz abi. Sonra sonra geldim vallahi.
İyi iyi. Çay içer misin Hüseyin?
Ben koyayım abi.
Hadi lan.
Vay be Ramiz abi be. Hiç değişmemişsin, hep hatırladığım gibisin be.
Nerede? Kıçımızın kılları ağardı. Ya bakıyorum da şimdi sana. Ömürler geçiyor be Hüseyin. Yaşlanıyoruz vallahi. He bu kadardın. Dana gibi olmuşum maşallah. Sünnetlik takımını diktiğim zamana gittim şimdi bak. Ulen. Hatırlıyor musun? Ne bağırdıydın sünnette? Kesiyorlar, kesiyorlar diye.
E kesiyorlardı.
<laughs> Müzik işler nasıl? Üflüyor mu hala?
Üflemem mi be? Allah'ına kadar vallahi.
Yaşa. Ali nasıl? Hatice abla anlat be.
Ya Ramiz abi yaşlılar işte be ya. Didişiyorlar, didişiyorlar. Ondan sonra barışıyorlar.
Maşallah maşallah. E hayırdır? Neymiş telefonda bahsedemeyeceğin önemli iş Hüseyin?
Anlatacağım abi, anlatacağım.
Bak Hüseyin, dükkan senin. Benim şu bankaya kadar gitmem lazım kapanmadan. Acil bir fatura var. Yatırayım geleyim.
Abi ben gideyim tarif edersen.
Yok be ya, bir imza atmam lazım. Sen takıl kafana göre. Ben bir koşu gider gelirim. Dükkan sana emanet.
Tamam abi.
Selam canım. Ramiz yok mu?
Şimdi Ramiz abi...
Ama olmaz ki, geç kalırım ben provaya ya. Hay Allah, nerede benim elbise?
Şimdi Ramiz abi...
Ah bu. Dur bakayım nasıl yapmış bunun dekoltesini, açmış mı? Tut bakayım şunu bir üstüme tut. Kayıyor çünkü. Şöyle tut güzel. Öyle değil oğlum, öyle değil ya. Sen çantayı tut. Tut bakayım. Dur bakayım, kolu da tut kaymasın. Kolu tut, ben bakacağım şimdi. Anlarım ben. Hiçbir şey anlaşılmıyor böyle. Ben bunu deneyeyim en iyisi. Sen dur orada. Lan manti. Dikizlemiyorsun değil mi lan oradan?
Estağfurullah.
Ya nasıl oldu bu, ben anlamadım ki. Ya bu şişman mı gösterdi beni, ne yaptı ya? Ha? Ne biçim yapmış bunun dekoltesini ya? Rahibe miyim ben? Sahneye çıkacağım ben bu elbiseyle. Ulan Ramiz Purisi, bu kaçıncı lan? Ya ağlayacağım şimdi sinirimden. Bak geç de kaldım provaya ya. Bana bak. Getir bakayım makası. Aç şuna bir dekolte bakayım. Al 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 makası. Aç şuna.
Abla ben şey...
Oğlum açsana şuna, geç kaldım. Ağzına değil, bunu açacaksın bunu. Kes şunu. Aç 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 aç. Allah siktir. Ne yaptın lan?
Ay.
Allah belanı vermesin manti. Gitti elbise.
Yapıştırsak.
Al, yapıştırdım.
Ne yapıyorsun be?
Ulan nasıl kalfasın sen? Sıçtın elbisenin ağzına.
Kalfa değilim ben, emanetçiyim. Müzisyenim ben be ya. Sol, sol, la, si, la, sol, fa, sol, re, mi, fa, sol, sol.
Geldim abla.
Neredesin sen Ramiz?
Ya şu bankaya kadar.
Bırak şimdi bankayı. Kupon yatırmaya gittin gene değil mi?
Yok be ya, ne kuponu.
Ya bırak seni, bilmiyor muyuz ya? Meşhur namı değer at Ramiz. Hipodroma heykelini dikecekler senin, biliyorsun değil mi?
At Ramiz mi?
Kaynaşmışsınız bizim oğlanla.
Ha, kaynaştık. Elbisenin ağzına sıçınca çok etkilendim, kaynaşayım dedim.
Evet.
Açma lan ağzını öyle.